Sevgili arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çerkez tavuğu yapmak istiyorum. En kolayından, en pratiğinden, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir lezzet. Bunun için iki tane tavuk göğsümüz ve bir butumuz haşlanıp didiklenmiş vaziyette hazır. Bir kase yoğurdumuz, cevizimiz, mayonezimiz, sarımsak ve tuzumuz. Ben buna çok yakıştırıyorum kornişon rendesini ve en sonunda ekleyeceğimiz kırmızı biberli yağımız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Dediğim gibi çok pratik ve çok kolay. Başlayalım. Önceden haşlayıp didiklediğimiz tavuk etlerimizi şöyle tabağımıza alıyoruz. Şöyle karıştırma tabağımıza alıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Şöyle. Eğer yoğurdum az gelirse tekrar ilave edebilirim. Sarımsağımız ve tuzumuz. Çok az mayonezimiz. Hiç kullanmayabilirsiniz de. Ben bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Ve rendelemiş olduğum kornişon turşum. Ben bu çerkez tavuğunu e, bayat ekmek kullanmadan yapıyorum. Bayat ekmek kullanarak da yapanlar var. Ama ekmeği fazla tüketmemek adına bence gayet iyi oluyor. Cevizimizi de katalım. Cevizsiz olmaz. Onu da şöyle yedirdik mi? Şimdi yağımızı şöyle bir kızdırdık. Gezdirelim. Hmm. Şimdi kalan cevizlerimizi de şöyle bir üzerine gezdirelim. İki tane bütün de şöyle koyalım. Evet, çerkez tavuğumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik ve çok kolay. Herkese tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.